Yurt dışı marka koruma nasıl yapılır? Marka yurt dışı koruması bir markanın uluslararası alanda korunması için çeşitli yöntemleri ve süreçleri içerir. Bu süreçlerin ana hatlarına ise gelin beraber bakalım. Madrid Protokolü nedir? Bir marka sahibi için birden fazla ülkede marka tescili yapmayı kolaylaştıran uluslararası bir sistemdir. Peki nasıl işler? Bir marka kendi ülkesinde tescil edildikten sonra Madrid sistemi aracılığıyla diğer üye ülkelerde de tescil talebinde bulunabilir. Başvuru süreci içinse temel tescil belgesiyle birlikte ilgili formlar doldurularak WIPO'ya yani Dünya Fikri Mülkiyet Örgütü'ne başvuruda bulunmak gerekir. Ülke bazında tescil. Doğrudan başvuru. Her bir ülkede ayrı ayrı marka tescil başvurusu yapılabilir. Her ülkenin kendi marka ofisi ve süreçleri vardır. Bu nedenle her birine uygun belgelerin hazırlanması gerekir. Yerel hukuk. Her ülkenin marka yasaları ve tescil prosedürleri farklı. Bu nedenle her ülke için gerekli şartları ve prosedürleri öğrenmek oldukça önemli. Bölgesel sistemler. Örneğin Avrupa Birliği içinde Avrupa Birliği Fikri Mülkiyet Ofisi aracılığıyla bir marka başvurusu yaparak tüm AB ülkelerinde koruma sağlanabilir. Faydası ise tek bir başvuruyla birçok ülkede marka tescili imkanı sunmasıdır. Danışmanlık ve destek. Uzman desteği. Uluslararası marka koruma süreçleri karmaşık olabilir. Bu nedenle fikri mülkiyet alanında uzman avukatlar veya danışmanlık firmalarından destek almak faydalı olacaktır. Sonuç olarak marka yurt dışı koruması global pazarda rekabetçi bir avantaj sağlar ve marka değerini artırır. Marka sahiplerinin bu süreçleri dikkatli bir şekilde yönetmeleri markalarının uluslararası alanda korunmasını sağlamak için oldukça önemlidir.